T V'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülsamet. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine e, ordu kampımda e, aynı şeyler var arkadaşlar. Hmm, yirmi beş tane barbarım, yirmi beş tane okçum, yirmi beş tane goblinim ve on tane devim var. Klan kalem boş ve iki tane iyileştirme büyüm var arkadaşlar. Şimdi şu klan kalesinden bir fark etmez. E, diyelim şöyle e, biraz sesi kısalım, tamam. E, şimdi e, ganimet aramaya çıkabiliriz arkadaşlar. yirmi beş bine yirmi dört bini geçelim. Evet. İstemci, işlemci ve sunucu uyumlu değil diyor. Arada bir böyle oluyor arkadaşlar. Önemli olan savaşta olmaması. Ve serinin ikinci videosu arkadaşlar bu. Ee, bu serinin devamını istiyorsanız beğenin, yorum yapın. Ee, buna gerçekten dikkat ediyorum. otuz bir bine sekiz bine geçelim. doksan üç bine yirmi üç bine iyi bir altın var ama fazla bir şey yok. on bir bine kırk bir bine geçelim. kırk altı bine doksan altı bine geçelim. altmış dokuz bine elli beş bine geçelim. yetmiş dokuz bine altmış üç bine geçelim. yetmiş altı bine doksan beş bine geçelim. seksen sekiz bine yirmi bir bin aslında iyi bir altın olabilir. Fakat gerek yok. altmış bir bine on sekiz bine geçelim. doksan yedi bine kırk bin e, geçelim. altmış bine yirmi üç bine geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada e, fazla bir ganimet yok bu aralar. E, onu da belirtmek istiyorum. Hani sizde neler var onu da bilmiyorum tabi. Bende çıkmıyor fazla ganimet. yirmi bir bine yetmiş bir bini geçelim. on dokuz bin altmış dört bini geçelim. beş bine dört bin, yani bu seviyedeki bir köye yakışmayan ganimet, onu söyleyeyim. Belki harcamıştır, kullanmıştır. yüz doksan, doksan dokuz bine yüz altmış bir bin, yani fazla bir şey yok. Büyük ihtimal e, iksirin e, bir altmış bini burada. Ya da daha fazlası da olabilir. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şu madenler bayağı düşük. Yani bu seviyede biri için gerçekten düşük seviyeli madenleri var. Geçelim. beş bin otuz yedi bini geçelim. doksan sekiz bin otuz bir bini geçelim.
doksan beş bin altmış beş bin e, değişik bir köy tasarımını görüyoruz. Yani böyle yarasa gibi bir şey galiba. Pek anlamadım. kırk üç bine yirmi dokuz bine geçelim. altmış yedi bin altmış dokuz bine geçelim. on iki bine kırk altı bine geçelim. on bine altmış beş bine geçelim. yetmiş sekiz bine dokuz bine geçelim. bine bine geçelim. yedi yüze yedi bine geçelim. altmış iki bin altmış bine geçelim. sekiz bine dört bine geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu burada durdurmak zorundayım çünkü iyi bir ganimet yok. İyi bir ganimet bulduğumda videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, saldıracağım köyü buldum. Fazla e, şey madenleri e, falan içeride ama depoları boş. E, gayet iyi bir ganimet var. Bu köye saldırmak istiyorum. Öncelikle Klan Kalesi nerede? Şuraya bir barbar atalım. Klan Kalesi boş. Şimdi yüzde alabilmek açısından şuralara bir şey atalım. Kenardakilere barbarlarımızı atalım. Onlar oraya ilgilenirken derken şu büyücü uyandı. Ne yapacağız arkadaşlar? Ee, hemen nereden girebiliriz bu köye? Altın daha çok ama şey yapmak istiyorum. Önce şu dışarıdaki bir şeyi alayım. Derken o barbarlar öldü direkt. Ee, en iyisi devlerle başlayalım arkadaşlar. Nereden gireriz? Şu iksirleri alabilmek için şöyle birkaç tane dev atıyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, okçularımı şöyle geniş bir şeyden yolluyorum. Barbarlarımı şu taraflardan yollamak istiyorum. E, ve zaten hiçbir şey alamayacağız büyük ihtimalle. E, goblinlerimi bir, birazını şuraya göndereceğim. Derken hiçbir şey alamadık arkadaşlar bu köyden. Ne yapayım bari şu köyü alayım. Köyü alayım.
Derken onlar da havanı yapacak. Öldürecek havan onları derken bu saldırıdan hiçbir şey alamadık arkadaşlar. yirmi beş bin, elli sekiz bin. Hani ordu maliyeti diyelim biz buna. Hmm, kötü bir saldırı oldu çünkü okçularım azdı. Bu arada e, bize de yaban domuzu gönderdiler beşinci seviye. Gayet iyi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar fazla bir ganimet alamasak da e, bu kadar oldu. Bir e, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki Clash of Clans ya da başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.